Ağlayayım Yakup gibi, ağlayayım Yakup gibi, diyeyim.
İbadethanemiz olan bir yere yaşları küçük de olsa, büyük de olsa bir saldırı yapılmıştır. Cem ibadetimiz sekteye uğratılmıştır. 5 tane çocuk o içeride bulunan 500 tane gence kafa tutabilecek bir yapıya geldiyse bunu düşünmek lazım.
Biz tabii ki toplumu ayrıştıracak konulardan uzak durmaya çalışıyoruz. Söylediğimiz gibi ülkemizin gündeminde barış var. Ülkemizin gündemindeki barışa gölge düşmesini elbette ki istemeyiz. Fakat Alevi toplumunun da geçmişten gelen bir kodları var, yaşadığı bir geçmişi var, gerçekliği var. Hemen şurada burnumuzun ucunda Maraş katliamı yaşandı. Çorum, Sivas, Roboski, Dersim, yani say say bitmez. Katliamlar tarihi Kerbela'dan beri, Kalübela'dan beri. Dolayısıyla biz tabii ki iyiye yormak isteriz ve diliyoruz, umuyoruz ki bunun arkasından farklı bir şey çıkmasın. Olayı gerçekleştirenlerin 18 yaşından küçük olduğunu söylediler. 14-15 yaşında bu çocuklar. Dolayısıyla emniyette bu çocukların ifadesi alınamıyor yasal olarak. Savcılık huzurunda pedagog eşliğinde alınacak. Dolayısıyla henüz ifadeler alınmış değil. Yetkili makamlar hırsızlık olduğunu, yani ayakkabı vesaire eşya çalma gibi bir niyetle buraya gelindiğini söylediler. Fakat tabii savcılık ifadesinden sonra biz de avukatlarımızla takip edeceğiz sürecin ne olduğunu.